Özellikle birinci basamak sağlık hizmetleri kapsamında ilimizde sekiz adet bağımlılıkla danışma merkezi oluşturulmuştur. Yıl sonuna kadar da bağımlılıkla mücadele ile ilgili danışma merkezlerimizi ona çıkarmayı planlıyoruz. Diğer taraftan ilimizde bağımlılıkla mücadelenin ana temalarından olan AMATEM ile ilgili çalışmalarımız da devam etmektedir. Atatürk Eğitim Araştırma Hastanemizde yirmi altı yataklı bir AMATEM'imiz halen hizmet vermekte olup aynı zamanda Ege Üniversitesi'ne bağlı da on sekiz yataklı bir AMATEM hizmet vermektedir. Ayrıca yine Tepecik Eğitim Araştırma Hastanemizin içinde on beş yataklı ÇAMATEM dediğimiz çocuk ergen madde bağımlılığı tedavi merkezimiz de hali hazırda hizmet vermektedir.
İzmir e, risk analizlerinde Türkiye'de birinci çıkıyor. Yani bu e, çok yakıcı bir e, durum. Yani muhakkak bir aksiyon almamız gereken bir durum. Yani ertelenemez, ötelenemez. Dolayısıyla hepimizin e, inisiyatif alıp bunu e, yüreğinde hissedip ve akıl terini, beyin terini ortaya döküp ne tür çare üretmemiz lazım.
Ulaşmış bulunuyoruz. En iyi narkotik polisi Annedir projesi ile bin dört yüz altmış iki yetişkine iki o süreçte hastaneye